Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, üzülerek çektiğim bir video olacak. Ama sizin de haberiniz olması için bunu paylaşmak durumunda kaldım. Ee, Mertcan Bahar ve eşi ayrılık kararı aldı. Yeni bir karar değilmiş zaten. Mertcan Bahar'ın storiesinde izleyeceksiniz birazdan. Bir ay önceden alınmış bir karar. Eşi dikkat çekici sözleriyle biraz gündeme oturdu. Mertcan Bahar'ın eşinin özellikle şu sözleri çok şüphe uyandırıyor içimizde. Yaşatılanlar ve yaşananlar doğru değildi diyerek. Ve şimdi Mertcan Bahar'ın storiesine at videoyu izleyelim.
Aslında bu bir ay önce alınmış bir karardı. Sadece tam emin olmak istedik size duyurmak için. Dediğim gibi yani ayrılık demek düşmanlık demek değil. İyi ki tanımışım, iyi ki bunları yaşamışız. Videoların gecikme sebebi de buydu. Siz başka parayı bulup değiştiğimi düşündünüz. Ev tuttum, onun işleriyle uğraşıyorum. Ama bir video çektim, onu yapmaya çalışıyorum. Yeni yıla mı yetişir, bu yıla mı onu bilemem. Anlayın beni.